Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 22 Ocak 2015 bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait 20 DY 378 resmi plakalı minibüs, deyim yerinde ise çevre katliamı yaptı. Egzozundan yoğun duman çıkaran minibüsün bir vatandaş tarafından çekilen görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Paylaşımdaki bu araç bir vatandaşa ait olsa trafik ve belediye ne yapardı acaba yorumu ise dikkat çekici. İşte o görüntüler. Bu görüntüler bir vatandaş tarafından çekildi. Üçgen kavşağında çekilen görüntülerde 20 DY 378 plakalı Büyükşehir Belediyesi'ne ait minibüsün egzozundan çıkan yoğun duman zehirleyecek kadar etkili. Paylaşımda minibüsün bu şekilde Ulus Kavşağı'na kadar gittiği belirtiliyor ve bu araç bir vatandaşa ait olsa trafik ve belediye ne yapardı acaba yorumu yapılıyor. Paylaşıma yorum yapan vatandaşlardan biri de bu minibüsün daha önce de yolda kaldığı bilgisini veriyor. Yorumlarda minibüsün çevreye verdiği zarara tepkiler dile getiriliyor. Cemaatin Denizli İmamı Mehmet Boz çıktı. Sabah gazetesinin haberine göre Fethullah Gülen cemaatinin Denizli yapılanmasının başındaki ismin Mehmet Boz olduğu iddia edildi. Eskişehirli ve 2011'den bu yana Denizli'de olduğu öne sürülen Boz'un Denizli'deki Özel Serhat Eğitim ve Araçları Lokanta İşletmeleri Anonim Şirketi bünyesinde görev yaptığı ifade edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Efendi İlçe Başkanlığı'na Demirci atandı. CHP Merkez Yürütme Kurulu dün yaptığı toplantıda Ömer Yurtseven'den boşalan Merkez Efendi İlçe Başkanlığı'na Sedat Demirci'yi atadı. Demirci mevcut yönetimde başkan yardımcısı olarak görev yapıyordu. DESAV kapanmaktan şimdilik kurtuldu. DESAV Genel Kurulu yapıldı. Vali Şükrü Kocatepe, kültür ve sanat hizmetleri veren vakfın kapanmaması gerektiğini söyledi. DESAV'ın son 4 yıldır başkanı olan Müjdat Keçeci ise vakfı bu hale getirenler yönetimi bırakıp kaçanlar eleştirisi yaptı. Cezaevi firarisi Çivril'de yakalandı. Sarayköy Açık Ceza İnfaz Kurumu'ndan 2 ay önce firar eden 36 yaşındaki AK, arkadaşlarıyla birlikte Çivril'de bir gazinodan eğlence dönüşü sırasında yakalandı. AK'nın iki ayrı suçtan kesinleşmiş 7 yıl 4 ay 20 gün hapis cezası bulunuyor.
Çal Belediyesi destek verdi. Halk müziği sanatçısı Adnan Koparan derledi. Çal Belediyesi'nin desteğiyle sanatçı Adnan Koparan yörenin 52 türkü ve ağıdını derledi. Başkan Fethi Akcan, derlenen türkülerin TRT repertuarı dahil hiçbir yerde kaydının bulunmadığını söyledi. Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Denizlispor Antalya kampını tamamladı. Kamp döneminde iki hazırlık maçı yapan Yeşil Siyahlılar Denizli'ye döndü ve Samsunspor maçı için dış dünyayla bağlantılarını kesti. Takımla çalışamayan Andonov ve Cem fizyoterapist eşliğinde antrenmanlarını sürdürürken Mustafa Keçeli'nin de darbeye bağlı sakatlık yaşadığı öğrenildi. Şimdi hava durumu. İl genelinde hava parçalı bulutlu. Hava sıcaklığı ise gündüzleri mevsim normallerinin 8-9 derece üzerinde seyrediyor. İlde en düşük sıcaklık -2, en yüksek 19 derece. Bahar günlerini anımsatan hava cuma günü de etkili olacak. Hafta sonundaysa il genelinde yağmur bekleniyor. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.